Koronavirüsü Çin'den çıktı. Sarcan'a bulaştı. Sarcanlar da Bingöl'lere bulaştırdı. Biliyorsunuz Sarcan dünyanın en tehlikeli insanıdır. Sarcanlar berbattır. Sarcanlardan kaçın. Koronavirüs Sarcan'dan çıktı.
Peki e, Salih Bey, koronavirüsten nasıl bir önlem alıyorsunuz korunmak olarak?
Koronavirüsten insanlardan iki metre uzakta duruyorum.
Şu anda bende bir metresi. Nasıl olacak bu iş?
E, valla bilmiyorum. E, bir metre <laughs> Lolo geldi.
E, diğerler sende koronavirüs var, doğru mu?
<laughs> Diyor bende koronavirüs yok.
Yok.
E, Lolo sende koronavirüs var mı?
Yok Allah şükür.
Ahmet bir öpsene Ahmet, bir öp bir öp.
<laughs> Yok.
Sen bana sen ebem sikilir benim.
<laughs>
<laughs> Ulan niye, ulan niye sen Ahmet?
Öyle mi?
Ne olur?
Korona. Var ha, korona var.
Öpsen ne olur? He.
Böyle yapışıyor ha, kene gibi yapar. Ebenin ağlıyor ha, aman aman.
Bende korona var.
Korona var.
Tamam vurma vurma vurma,
Bende korona var.
Korona Salih, korona geldi, korona.
ayakçılığına gelme. Korona geldi.
Korona geldi,
Yine banyo
Lolo ve korona.
korona.
yapacağım lütfen.
Korona geldi.
Ayıp yapma.
Korona geldi, korona.
Ahmet bir öpsene Salih.
Böyle çok.
Dur öpeyim.
Öpme öpme ama ayıptır ya.
<laughs>
Ben polis memuru.
Ahmet hele bir öp Salih, Ahmet.
Ben polis memuru şişe kırarım gel ya.
Gel seni bir öpeyim.
Öpme bak hastalık var da sen sarılır.
Hadi dur şu. Ben ne diyorum, bu ne diyor?
Ha, hastalık var ha.
Salih bu konuda ne düşünüyorsun? Sen diyorlar sen koronavirüs taşıyıcısı mısın?
Bende koronavirüs yoktur. Ee, Lolo Ahmet'e olabilir.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet düşünce.
Abi sen telefonun vardı, geldi mi?
Yok valla dur ben sana.